Üstadım hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkürler. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet değerli izleyiciler, bu hafta konuğumuz çok değerli bir yazar, avukat, İzmir'de ikamet ediyor, serbest avukatlık yapıyor. Daha önce de tabii kitapları basılmış, çok sayıda kitabı var. Birkaç tane benim bildiklerimi söyleyeyim. Dünden Bugüne Beyşehir kitabının yazarı ve Çağlara Sığmayan Mevlana, Bilge Mevlana adlı iki araştırması e, kitabı ve Mavi Lokma adında e, bir öykü kitabı bulunmakta. Aynı zamanda e, şu an gündemde olan Sadabat Rüyası adlı kitabın yazarı e, ve kitap e, bir roman ama tarihi bir roman, çok kapsamlı bir roman. Bunu sizlerle görüşmek için kendilerini davet ettik. Sağ olsunlar, kırmadılar bizi. Çok seçici olmalarına rağmen ilk olarak bizim programımıza davetimizi bizi kırmadılar, mutlu ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Efendim hoş geldiniz yeniden. Size kitabınız hakkında sorularım olacak.
Teşekkürler.
E, kitap gerçekten e, doyamadım, aldım elime.
Öncelikle
E, pek öyle yirmi sayfayı geçmem ama şu an e, iki yüzüncü sayfaya kadar yaklaştım. Bir iki gün içinde böyle hoşuma giden bir kitap.
hmm,
Çok beğendim. Eminim e, bütün okurlarınız beğenecektir. Zaten sizin belli bir kalitede kitaplar ve romanlar, öyküler yazdığınızı herkes biliyor. Değerli bir yazarımızsınız. Niçin e, tarihi bir roman efendim? Bunu sormak istiyorum öncelikle size.
öncelikle izninizle etkin ve güçlü iletişim yayın ağı ile gerek İzmir'e gerekse Ege bölgesine e, iletişim alanında değerli katkılar yapan e, değerli hocama gerek bu hizmetler için gerekse yeni çıkan kitabımıza gösterdiği yakın ilgiden dolayı teşekkürümü e, sunmayı <clears throat> borç sayıyorum.
Estağfurullah. Şereftir efendim. Onurdur bizim için.
E,
Evet.
niçin tarihi e, bir roman? E, çeyrek yüzyıllık bir e, çılgın projem benim. Ben çünkü Türk aydınlarının tarihleriyle barışık olmadığını e, kanaatindeyim. Çünkü tarihimize Bilimsel gerçeklere göre değil, kanaatimize, ideolojik takıntımıza göre bakıyoruz. O yüzden de tarihi gerçeklerimizi doğru yansıtıp yaşatamıyor ve ibret alamıyoruz. E, oysa o, o bizim tarihimiz bize ait ve bizim geçmişimiz e, nasıl milletler tıpkı bir ulu ağaç gibi köklerini tarihten, <clears throat> tarihin derinliklerine salmışlardır. E, biz e, o bakımdan aydınlar olarak e, küs, küs olduğumuz o tarihimizi bir güncelleyelim istedim. E, ve alabileceğimiz ilhamlar, e, ibretler olduğu kanaatimi tekrarlayayım. E, umarım, dilerim e, tarihimize e, yönelik bir yaklaşımın e, kıvılcımı olur. E, bu amaçla öncelikli bir tarihi roman yapmak istedim.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii okurların merak edeceği soruları derledik. Bir on sorum olacak. İkinci sorum, e, romanınızın adı neden Sadabat?
Sadabat e, Farsça'da e, birleşik bir sözcük. Osmanlıca olarak türetilmiş. Osmanlı'nın sık yaptığı bir şey bu. E, dönemin ünlü şairleri Padişah üçüncü Ahmet Dillere Destan Sadabat Sarayı'nı yaptırıp açmak istediği zaman adını Sadabat olarak önermişler. Farsça Sadabat, saadet veren, abat edilmiş bayındırlık yer anlamında. Padişah da çok hoşlanmış. Ama bu sözcük sarayın adı olmakla kalmamış. Daha sonra dönemin mimarisine adını vermiş. Sonra dönemin büyük sanat hareketlerinin adı olmuş. Dedim onun için gidelim Serverem, yürü Sadabad'a der bilirsiniz.
Evet, evet.
Ve daha sonra eğlencelerin adı olmuş. Evet, e, o bakımdan e, Sadabat Rüyası adını koymayı yeğledim. E, ne yazık ki dönem bir hayal kırıklığıyla sona erdiği için.
Evet. E, romanınızın içinde geçtiği Lale Devri de e, epey bir yer alıyor. E, Lale Devri hakkında kısaca ne söylemek istersiniz?
Lale Devri bizim <clears throat> tarihimizin en renkli, ilginç, e, ne yazık ki kanlı dönemlerinden biridir. bin yedi yüz on sekiz ile bin yedi yüz otuz yıllar arasında Padişah üçüncü Ahmet saltanatında Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın sadrazamlığı döneminde yaşanmış bir tarih kesitimiz. Bu dönemde bu dönemde Lalecilik İstanbul'larda bir tutkuya dönüşmüş. İstanbul lale bahçeleri donatılmıştır.
Evet.
E, <clears throat> en büyük özelliği ve büyük şairimiz Yahya Kemal Beyatlı sonradan bu döneme Lale Devri denmesi yeridir dediği için adını e, oradan almıştır dönem.
Evet. Evet.
Lale Devri'nde ayrıntısına gerekirse gireriz. E,
Evet, bu gene lalecilikle ilgili, e, laleciliği İstanbul'da tutkuya dönüştürülmesi e, nasıl açıklanabilir?
evet. E, Lale, Lale'nin kökeni kitapta da vermeye çalıştığım üzere aslında ben de öğrenince şaşırdım. Orta Asya, Türkler Orta Asya'dan getirmişler Lale'yi. Ve lalecilik İstanbul'da bir sevdaya, tutkuya dönüşmüş.
Evet.
Her ne kadar şimdi ana vatanı Hollanda sananlar çoğunlukta ise de Kanuni Sultan Süleyman döneminde armağan olarak Hollanda'ya gitmiştir Lale.
Evet.
Lale'nin e, vatanı İstanbul'dur. O lalecilik İstanbul'da e, her bir meslek e, haline gelmiş ve her evin bahçesini, her evin penceresini, e, cumbasını süslemiştir.
Evet.
E, o müthiş bir tutkudur o.
Evet.
E, evet, e, lale demek e, İstanbul demek.
Bir devre ismini vermiş Lale Devri. Evet. Evet, Sadabat dedik de mimarisi, Sadabat mimarisi diye nitelendirdiğimiz dönemin, evet, döneminin önemi nedir?
Sadabat mimarisi, evet. E, değerli hocam, e, konu ettiğimiz zaman kesiti bundan üç yüz yıl önceki bir dönem. bin yedi yüzler, bin yedi yüz otuz altı yıllar arasında ben romana konu etmiştim.
Evet.
E, o zamana kadar Osmanlı'da ikinci Beyazıt'ın yangınları, depremi önlemek için binaların ille de ahşaptan yapılmasına ilişkin fermanı nedeniyle İstanbul e, sıklıkla e, üçte birini, dörtte birini hep yangınlara feda etmiştir.
Evet.
E, çok yangın e, almıştır o yüzden. İşte dönemde tulumbacılar onun için itfaiye düzeni kurulmuştur. Evet, işte bunun üzerine Padişah üçüncü Ahmet ve Nevşehir Damat İbrahim Paşa, Paris elçisi, ilk elçisi olan yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin de Paris'ten e, getirdiği örneklerden hareketle Doğu mimarisi olan İsfahan tarzıyla Rokoko Avrupa mimarisinin karması olan muhteşem kaşhaneler yapmaya başlamış. İşte ilk bunun en muhteşem örneği andığımız Sadabat Yazlık Sarayı. Sonra bu e, mimaride yalılar, köşkler, konaklar, kasırlar yapılmaya başlanmış. İstanbul e, yeni baştan e, anıtsal yapılarla bezenmiştir. E, mimarisi o bakımdan önem taşır. Ne yazık ki e, o kanlı isyanda birçoğu yerle bir edilip yıkılacaktır.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum değerli üstadım. Gerçekten e, çok kapsamlı e, ve geniş bir tarihi almışsınız kitabınızda. Kapalı çarşıdan falan da söz etmişsiniz. Esnaf sorunlarını, o zaman pek çok sorun var da bunu bir programa sığdırma şansımız maalesef yok.
Evet.
Ben e, matbaanın açılması gibi dönemin ıslahat hareketleri romanında dile getirmişsiniz. Bu e, konuda kısaca e, neler söylemek istersiniz? Matbaanın açılması.
Matbaa John Gutenberg tarafından İstanbul'un fethinden üç yıl önce bin dört yüz elli yılında keşfedilmiş, uygulanmış, kurşun hurbat dökülerek.
Evet.
Ama ne yazık ki Osmanlı'ya bin yedi yüz yirmi yedi yılında iki yüz yetmiş yedi yıl sonra matbaa gelebilmiş. O, o da bir fermanla yasaklandığı için. E, o bakımdan e, el yazması e, ile yayın yapıldığı için e, okur yazarlık oranı, kitap oranı kaçınılmaz olarak çok azal, çok e, sınırlı kalmış. Zaten ağdalı, tumturaklı e, bir Osmanlıca ile yazılıyor genellikle kitaplar. E, ve sanatsal yazılarla yazıldığı için sıradan insanın okumayacağı kitaplar. O bakımdan Osmanlı'nın e, çok geç kaldığı, e, Rönesans reformun, İstanbul Fethi'yle başlayan Rönesans reformundan e, çok uzak kaldığı o dönemde bir ferman ve fetva ile matbaa açılmış. Ondan önce kütüphane açılacaktır. O da ilktir. Paris'i el çatanacak ilktir. Kağıt fabrikası ihya edecek ilktir. E, o zamana kadar yükseliş döneminde üç kıtada cihangir olmuş Osmanlı Devleti, yükseliş döneminden sonra içine kapandığı, keşf icatlardan uzaklaştı, Rönesans reformu yapamadığı için ne yazık ki e, Yeniçeri Ocağı ile ilmiye sınıfının da sınırlaması yüzünden hep geri kalmıştır. Acı gerçek. İşte matbaa o bakımdan bir sınırlı da olsa bir yenileşme atılımıdır. Bir ıslahat hareketidir.
Evet.
E, o bakımdan tarihimizde e, ilk olmakla, etkin olmakla değerli bir yeri vardır.
Evet, harika. Ee, dediğim gibi pek çok şey var kitabın içinde, romanın içinde. Ee, dönemin önemli şairleri var, e, yazarları var.
Nedim gibi büyük sanatçılar var, e, sanatkarlar var. Bunları da işlemişsiniz. Biraz da e, bu önemli şahsiyetlerden bahseder misiniz lütfen?
Değerli hocam, e, bizim tarihimizin, Osmanlı tarihinin, e, Selçuklu tarihinin belki zaman dilimi bakımından en sanatsal yönden harika bir dilimi e, bu zamana denk geliyor. Çok ilginçtir. Şimdi hatırlatayım izninizle.
Buyurun.
Divan Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden kabul edilen Nedim, o dönemin şairi.
Evet.
Zaten Sadabat şairi diye tanınır. Nabi o dönemin divan şairi. Bitmedi. Levni ki e, resim günah ve yasak malum, minyatür serbest.
Evet.
Ama minyatürde Osmanlı döneminin, hatta bütün çağların en muhteşem nakkaşı kabul edilen Levni o dönemin sanatçısı. Nitekim romanın kapağındaki e, ünlü kadın portresi ona ait ve Ayraç'taki e, lale motifi e, üstada ait. Ve bizim Türk musikisinin, klasik Türk musikisinin babası, kurucusu sayılan büyük bestekar Itri o dönemin büyük sanatçısıdır. Yine halk ozanlarından Aşık Ömer'le Gevheri o dönemin ünlü halk ozanlarıdır. Günümüze kadar şarkıları, türküleri gelmiştir. O dönem sanata padişah ve sadrazamların olağanüstü e, önem verdiği sanatsal etkinlikleri bizzat yönettikleri, yönlendirdikleri bir dönemdir. E, onun için sanat tarihinde çok önemli e, bir dönemdir diye söylemek abartı olmaz.
Evet, Sayın Eyüboğlu, e, şimdi kitabınız elimde. Görüyorsunuz. E, çok güzel bir kapak işlenmiş buraya.
Evet.
E, ön kapak ile ayracındaki görseller neyi simgeliyor? Bana çok farklı geldi, çok hoşuma gitti. Biraz bu konuyu konuşalım. Devrin sanatçılarının resimleri olduğunu söylediniz. Buyurun.
Evet. E, ön, görseller e, ünlü e, Sadabat Sarayı'nın siyah beyaz e, resminin önünde bir lale bahçesi ve e, Üstad Levni'nin, büyük nakkaş Levni'nin e, bence Leonardo da Vinci'nin La Joconde, diğer adıyla Mona Lisa'sı kadar ünlü olan kadın portresi yer alıyor. E, dönemi simgelemesi için.
Evet.
E, bir de Ayraç'ta gene Üstad Levni'nin e, bir e, çok ünlü lale e, minyatürü yer almış bulunuyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten e, güzel bir çalışma. Geçmişte e, işte sentezlemişsiniz. Lale ile de onu. Harika olmuş.
E, bir de ünlü e, Sadabat sefası ve Patrona Halil isyanı var.
Teşekkür ederim.
Bu konuda neler söylersiniz üstadım?
E, o dönemin e, devlet bütçesinin, ki o zaman bugünkü anlamda bütçe kavramı yok elbette, anayasal bir düzen yok e, ve kamu hizmeti kavramı yerine hayır hizmeti kavramı var. E, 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 Sadabat e, e, sefası, e, lüks, çok pahalı konutlara devletin kıt kaynaklarının aktarılması nedeniyle bir e, halkta gerilim nedeni olmuş. E, devlet, al, devlet e, ganimetler altın çağını e, kaybettikçe e, gelirini yüksek vergilere, imdadiye vergilerine dayandırmak zorunda kalmış. E, havas tabakası vergi ödemediği için avam tabakası denen alt tabaka, e, çiftçi kesimi daha çok mağdur olmaya başlamış. İşte bu sefaat alemleri de göz göre göre çok e, şatafatlı yapılınca e, bunu e, diğer ıslahat hareketlerine de karşı duran kesimler e, bunu haklı bir itiraz ve isyan sebebine dönüştürmüşler. Kanlı isyanda padişah e, hal edilmiş ve Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa da boğdurularak diğer otuz altı kişiyle birlikte cana kıyılmış. Ve Sadabat döneminin o muhteşem eserlerinin e, hemen hemen üçte ikisi e, yıkılarak, yağma edilerek yok edilmiş. Öyle talihsiz bir sonlamaya uğramış o dönem. E, bu gerçekliğini de söylemezsek tarihi gerçekliğe saygısızlık etmiş oluruz. Tarih bizim ısmarladığımız gibi değil, olduğu gibi anlatılmalı. Çirkinlikleri ve güzellikleri, iyilik tarafları ve kötü tarafları. O zaman tarihi gerçekliğe saygı gösterilmiş ve doğru yansıtılmış olur diye düşünüyorum.
Evet, e, gerçekten
Romanda bunu vermeye çok özendim. Evet.
evet gerçekten e, tarihi gerçekleş e, güncellenmiş kitabınızda e, buna fırsat vermişsiniz. Bu çok sevindirici. E, çok teşekkür ediyorum. Okurlar da çok yararlanacaktır. Ben çok şey öğrendim kitabınızda. E, konu çok boyutlu. E, değerli üstadım, e, romanınızdaki konu çok boyutlu. Bir programa yarım saate sığdırma şansımız yok. İnşallah bunu diğer programlarda konuşacağız. Fakat sizin bir de kişisel e, gelişim hakkında e, uzun yıllardır bir çalışmanız var. Biraz da o e, kitabınızın müjdesini verelim e, takipçilerimize, izleyicilerimize. Eminim e, Sayın Bilal Eyüboğlu
Eksik olmayın.
Evet. Ee, yani e, sizin bir çalışmanız e, çok değerli herkesin gözünde ve herkes merakla bekliyor.
E,
Yeni bu kitabınız hakkında biraz bilgi almak istiyorum sizden. Ne zaman çıkacak? Kaç yıldır uğraşıyorsunuz?
değerli hocam, e, eksik olmayın.
Evet.
E, e, <clears throat> kültür sanata katkınızı, duyarlılığınızı biliyorum. E, kişisel gelişim, insan hayata dair konuda on beş yıllık bir çalışma, e, o da bir çılgın projem. E, bitti. dört sayfalık bir kitap o da. E, beş bin dolayında Doğu ve Batı kültüründen seçme özlü sözlerle tematik olarak desteklenmiş bilimsel alıntılarla bir çalışma. E, sanırım dostların söylediği doğru olursa e, başucu kitabı olabilir derler. E, kültürümüze böyle bir katkı yaparsam e, yayınlayarak e, çok mutlu olacağım. İlginize, duyarlılığınıza bu, bu konuda da teşekkür ederim.
Şüphesiz başucu kitabı olacaktır. Çünkü on beş yıllık bir emek ve sizin gibi bir ustanın kaleminden e, yansıdığı zaman e, gereken değeri bulacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet, e, değerli izleyiciler, çok kıymetli bir konuğum.
E, eksik olmayın.
Gerçekten e, İzmir'den e, bilinen, saygı duyulan bir avukat, aynı zamanda e, kalemi güçlü e, bir yazar ve e, çok değerli bulunan büyüklerden biri olarak ben şahsen kabul ediyorum. Bu e, kabul görür Ege'de de, Türkiye'de de. E, son olarak neler söylemek istersiniz değerli izleyicilerimize? Siz pek televizyon programlarına çıkmayı e, sevmeyen bir yazarsınız. Büyükler hep böyle oluyor.
Doğru. Doğru.
E, bulmuşken sizi e, yararlanmak istiyoruz. Neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Estağfurullah. Efendim, ben <clears throat> toplumları, bireyleri e, seçkinleştiren, değer yargılarını kazandıranların başında kültür sanatın geldiğine inanıyorum. E, gelişmiş toplumlarda rol modellerin, kanaat önderlerin, idollerin, e, düşünürler, filozoflar, yazarlar, diğer sanatçılar olduğunu biliyoruz. Gelişmekte olan kültürlerde ise e, politikacılar oluyor ne yazık ki rol modeller. Onların da e, e, dar anlamda politika yapmaktan öte kültür sanata, e, gelecek kuşaklara ve tarihin e, derinliklerine yönelik e, ilgi ve tutkuları olmadığı için e, yüzeysel sığ kalıyor ne yazık ki toplumsal e, yaşam ve etkinlikler. O bakımdan kültür sanata e, ne kadar değer verirsek yeridir e, ve geleceğimizi daha güzelleştiririz diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Değerli e, üstadım bana şöyle imzalı kitabını göndermiş.
Şurada da e, beni çok mutlu eden ifadeler kullanmış. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Efendim bu kitap, sağ olun, sağ olun.
Siz buna layıksınız. E, ve e, efendim, kültür insanı e, siz sadece bağışlayın, iletişimci olma sınırında e, kalmayan, aynı zamanda kültür sanata da katkı yapmaya, destek vermeye büyük önem ve özen gösteren birisiniz.
Çok teşekkür ederim. Bu kitap Türkiye'de, Türkiye'de beş, evet.
O bakımdan benim için sizin etkinliğiniz değerlidir. E, çağrınızı seve seve e, mutluluk duyarak karşıladım. E, ilgi duyarlılığınıza tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Son bir şey e, almak istiyorum. Bu kadar da e, zannedersem hak ediyorsunuz. E, Sayın Üstadım, e, Avukat Bilal Eyüboğlu, yazar üstadımız. E, bu kitabı benimle birlikte Türkiye'de beş yüz kişiye armağan ettiğinizi biliyorum. E, bunlar kayda değer kişiler. E, peki okurlarımız nereden bulabilirler? Kitabınızı okumak isteyen insanlar, bu kadar reklama da bir hakkınız var yani.
E, diğer, evet,
Bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü seç, seçkin.
eksik olmayın. E, başta D N R olmak üzere Kitap Yurdu e, ve e, Pembe Vagon gibi çeşitli e, yayın ağında yayına e, sunuldu kitap. İstanbul'da sponsoru üstlenen yayın evi tarafından götürülüyor. Ben sadece e, armağan için e, işte bir kısmını rica ettim, aldım.
Evet.
E, onu kitap severlere, e, kültür sanat tutkunlarına e, gönderiyor, paylaşıyorum. Keşke e, e, imkan olsa da daha geniş bir kesime dağıtabilsek ama olanaklar sınırlı. E, bu bir sevdaydı benim için. E, insanlarımıza diyorum ki e, gelin e, değerlerimizi hatırlayalım ve değerlerimizi yaşatalım. E, ve onun için de ben e, bir çağrı yapıyorum. E, bizim e, küresel e, çapta e, evrensel değerlerimiz de var. Ama değerlerimize değer vermeyi, sahiplenmeyi bilemiyoruz. E, e, kültür sanat e, bunun öncüsü, elçisi olursa e, ki olacağına inanıyorum. E, e, bu fırsatı kaçırmayalım. E, ne mutlu kültür sanat tutkunlarına, e, öncülerine diyorum.
Efendim e, çok ben teşekkür ediyorum.
Size tekrar teşekkür ediyorum.
Saygılarımı sunuyorum. E, Rabbim size uzun ve sağlıklı yaşam versin. E, sizden ve eserlerinizden yararlanalım. Değerli izleyicilerim, E, üstadımızın iki adet kitabını aldım. Diğer yazarlarımızın kitapları da bende. Programlarımızı takipte kalın. E, size bazı sorularımız olacak. E, bunları yanıtlayan e, arkadaşlarımıza e, kargolayacağız bu kitapları. Bilginiz olsun.
Ne sürpriz.
Çok sağ, evet, sağ olun, sağ olun değerli değerli Bilal Bilal Eyüboğlu üstadım.
E, teşekkür ederim. <laughs> E, iyi bir, çok, çok incesiniz. E,
Çok teşekkür ediyorum. E, katkı sunduğunuz gerçekten e, yararlı bir program olduğunu düşünüyorum. E, katılımınız da çok özeldi. Bu benim için özel bir program oldu. Size en derin sevgi ve saygılarımı iletiyorum ve aynı zamanda değerli izleyicilerimize de sevgi ve saygılarımızı iletiyorum. Dediğim gibi bu bir programa sığacak bir roman değil. Yüzde onunu bile anlatamadık. E, farklı programlarda eğer üstadımız da uygun görürlerse bir araya gelip bu romanı e, ve Sayın Bilal Eyüboğlu'nu e, size tanıtmayı hedefliyorum. Kısmet olursa e, şimdilik programımızı nihayetlendiriyoruz. Hepinize en derin saygı ve selamlarımla e, ve üstadıma da sonsuz teşekkürlerimle. Hoşça kalın.
saygı, selam da benden. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.